Hadi maç bul artık. Bul artık. Bul artık.
Karşılaşma bulundu.
Selamun aleyküm.
Jet'i pikledim hemen. Aleykümselam.
Abi Raze aldım. Ne alsam ne alsam. Phoenix alacağım.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Hepiniz yeni karakter için oynuyorsunuz değil mi?
Hayır. Bayağı kolay maç olacak. Reis merhaba.
Merhaba.
Sen Reis misin?
Yok.
Tamam.
Görüş sağlıyorum.
Ama ben büyüyünce Reis olacağım.
Ben de. Bak beni konuştururken öldüm.
Nasıl alayım nasıl?
Sen pro değil misin?
Yok.
Tamam o zaman. Git öl.
Bir düşman kaldı.
Abi sen immortal mısın? Nesin? Oha.
Ya. Uçabiliyorum.
Tek tabanca.
Ananı.
Oha nasıl uçuyorsun?
Bak şöyle.
Bayağı kötüymüşsünüz ya.
Bunu Arif'ten öğrendim.
Ama uçmadın.
Arif hani şey var ya. Cem Yılmaz.
He anladım tamam. Ben de öğrenmek istiyorum. Öğretir misin?
Diğer el gel jet at. Phoenix sümüklü müsün lan?
Dolduruyorum.
Koş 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 koş.
Çanta yolda.
Nereye?
Koş kur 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 kur.
Nereye koşayım? <laughs> Ağlayacağım.
Yerinde. Çekilin yolumdan. Düşman görüldü.
Gelen herkesi öldürme vaktine hoş geldin.
Uy ben neyim böyle? Of ben neyim lan böyle?
Hile.
Açık kalmış pardon. Of kendimi kör et.
Bir düşman kaldı.
Onu ben alacağım.
Lan beni kim blokladı? Reis senin gel gel buraya. Puh.
Vallahi ben değil vallahi. Kızma.
Rayze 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 diye bir karakter var oğlum.
Bu yarının son.
Reis merhaba, taksana beni. Reis. Reis burada mısın Reis?
Reis kızmış yavşa hadi.
Öyle mi? Merhaba.
Evet evet kız. Dişi varlık.
Oha dur koklayacağım.
Dolduruyorum.
Gel buraya. Gelsene buraya. Bak bomba oturdum. Hepsi o adam yüzünden.
Kuracağım kuracağım A'ya kuracağım.
Uy! Ben de immortal'ım.
O ne?
Bilmem.
Koşun A'ya koşun. X'e basınca bir şey oluyormuş kanka. Oyun çöküyormuş.
Oha hemen.
Aa bak.
E çökmedi.
Tepende.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Aa. Oyun çök kanka çökmüş gibi oldu yalnız.
Ama işte bak bu olmadı. Ama çökmedi.
Ben yüz kırk F P S alıyordum, yüz yirmiye düştü. Ondan belki.
Benim yüzümden mi?
Evet evet.
Çok özür dilerim. Affettin mi?
Hatta doksana düşmüş. Affetmedim.
Neden? Affet.
Çünkü benim monitörüm yüz altmış beş hertz. yüz altmış beş yüz altmış beş hertz altı güzel gözükmüyor bana.
Oha sen zengin misin? Oha sen zenginsin ha?
Yok yok, zengin değilim. Benim adım Engin.
Benim de Kaan.
Şaka yapmıyorum. Adım Murat, koyayım da Turat.
Ha benim de Adnan. Nerede yaşıyorsun?
Aksaray sen.
Ben de orada ya.
O süper.
Şaka şaka.
O daha da süper.
Adamı salsanıza ben alayım.
Edim Edim. Burada.
Orası neresi?
Burası burası.
Orası neresi orası?
B'ye kuracağım.
Son on saniye.
Ben varım oğlum, nereye kuruyor?
Kuramadı kuramadı. Enayi.
Spike yerleştirildi.
Anam.
Eee kurdu.
Tam dört saniye geçmişti. Püh. Az daha ses yapalım.
Ben baya kötüyüm. <laughs>
Ana pardon la, ben mi almışım lan? Ama <laughs> Ama
Neden öyle bir şey yaptın ki?
zıplattı.
Salayım mı? Salıyorum.
Tamam. Sıkıntı yok.
Korkma korkma salmadım.
Al al bak, bu hediye sana, al.
Son sayı.
Oo güzelmiş. Ama sen daha güzelsin yavru.
Sen Discord kullanıyor musun? Sen Discord kullanıyor musun?
Aynen kullanıyorum.
Sunucun var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Olsun mu?
Ormanlar.
Yok ya.
Orman.
Oo ne yaptım öyle?
Hop yukarı.
Ay yanlış yaptım. <laughs> Ama bak işte bak bu attığı şey olmuyor.
Jet burada.
O oradaysa ben de buradayım.
Ya oğlum ya. Ultim boşa gitti.
Merhaba Jet.
Merhaba.
Gelsene.
Ne yapıyorsun ya? Yapma.
Son otuz saniye.
Görmedim duymadım bilmiyorum.
Tamam tamam.
Spike yerleştirildi.
Sağlıyorum. Görüldüler.
O neydi lan? Jett sen baya kötüsün ha.
Bir düşman.
Şaka şaka süpersin.
Kötüye bir şey olmaz hele. <laughs>
Komik mi?
Çok eğlenceli.
Tamam. Ama ben gülmedim.
Dans dans baby dans dans.
Eli al bıçak.
Tek tabanca.
Ama öldün.
Daha yok oldu ha.
Bıçağı kaybetti ya.
Bak şu Discord'a gel.
Ama reklam ayıp olmuyor mu?
Yok yok ayıp olmuyor.
Tamam gelirim. Bak şimdi bu flash'la ace atacağım. Tek flash'la. Şaka şaka. Ama kör olmuyor bunlar. Neden böyle oldu? Aa!
Hızlandım.
Beni bulamazsınız. Göremezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Aha. Adam burada.
Allah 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 Allah.
İşet abi alır mısın adamı?
Allah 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 Allah.
Spike yerleştirildi.
Adam mı?
Yok C'de şu an. Kör müsün Jett ya? Ne yapıyorsun ya?
Yo gördüm gördüm.
Şaka şaka. Sen görmüşsün.
Güzel güzel.
Biliyorum gördüğünü ya. Üf, Sova'ya bak be.
Görüş sağlıyorum.
Sova e-sporcu.
Ulti at ulti at ulti at ulti at.
Kolay maçtı.
Savunucular kazandı.